Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BMA. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoda Brawl Pass Plus almış ve ben size söylemiştim ki sezon bitmeden önce arkadaşlar ödüllerin hepsini alacağım ve yapabildim arkadaşlar. Tüm görevlerini, yani tümünü değil de bayağı hala var arkadaşlar görev. Ama çoğunu yaptım arkadaşlar ve tamamlandı şu an. Kostümleri alacağız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar çok ucuz bir fiyata destansı kostüm alacağız arkadaşlar. O zaman sıra bir zaman kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şuradaki ödülleri almak istiyorum. Kostümler gerçekten çok güzel olacak. Hepsini alalım. Zaten kostümleri de çok iyi Edgar'ın Brawl Pass Plus kostümleri. Onları da alacağız. Onlar da çok iyiler. Şöyle hızlıca 3800 oldu kredilerimiz. Şöyle destansı ve 8 bitin sprey çıktı. 10 elmas verdik. Bir elmas daha verdik. Şöyle bir elmas daha. Bayağı elmasımız da var arkadaşlar. İyi elmasımız var. Şöyle hepsini alalım. Ayrıca arkadaşlar zaten bir tane efsane burada var. İnşallah bir şey çıkar. Bir önceki videoda 3 tane efsane açmama rağmen hiçbir şey çıkmamıştı. İnşallah bu sefer açılır. Bir destansı daha. 150 kredi, gerçekten kredi ihtiyacımız var zaten. Hızlıca şöyle şuradaki elmaslarımızı da alalım. 200 elmasımız da oldu. Şöyle 100 mücevher ve ender. Şimdi bir tane oyuncu simgesi var. Gerçekten bu da çok güzel bir oyuncu simgesi olmuş. Bunu da alıyoruz ve Star hediyesi yine ender. Buralardan şanssız geçsin ama Brawl Pass, ah yanlışlıkla kostüm aldım. Ne güzel heyecanlı olacaktım. Neyse arkadaşlar, sürücü Edgar'ı aldık arkadaşlar. Hızlıca buna şimdi seç diyelim ve Rosette de geldi. Kredilerimizi devam edelim. Şöyle ve şuradaki kredileri de alacağım. Ve 350 oldu. Öncelikle efsanevi alacağım arkadaşlar. Çünkü şansımız gitmesin diye. Belki buradan efsane çıkar. Bu efsane bir boş oluyor ya da buradan gizemli falan çıkar. O yüzden buna basıyorum. Ve bakalım bir şey çıkacak mı? Şöyle bastım. Ve ne çıktı? Borsacı Pam. Pam'in kostümü yoktu. İdare eder. Çok da sevdiğim kostüm değil ama idare eder yine de. Hızlıca şunu da açalım. Ve gizemli. Şöyle gizemliden 500 altın altın da lazım oluyor. Karakterler 12 seviye çıkaracakmış ve maskeli Edgar'ı da aldık. Şimdi seç diyorum. Bunun da emojisi var. Şimdi son olarak da Sheen Edgar'ı aldık arkadaşlar. Bu en sevdiğim onların arasından. Ama üçü de güzel. Ve bunu oyuncu simgesini de aldık. Şöyle ve durdurulamaz oyuncu unvanını da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane fazladan kalmış. Bunu da alalım. Gerçekten çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu arada koleksiyon rozetleri diye şey yaptık. Ayrıca ünvan toplayıcını da yaptık. Şöyle bir efsanevi daha arkadaşlar. Bir efsanemiz daha var. Şunu da açtım. 500 kredi. Arkadaşlar orada kazıyı açmamıza da az kaldı. Gerçekten az kaldı da ben Ali'yi açacağız yarın. Ben Ali'yi de çok beğendim. Kazi'yi sonra yine açarız arkadaşlar. Sıkıntı değil o. Şöyle Edgar'ı aldık. Şimdi önce Sheen Edgar'ı koyacağım. Böyle emojisini de koyalım. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Şöyle hızlıca çok güzel bir kostüm. Hızlıca deneyelim arkadaşlar. Şimdi mağara arası şeyinde iyi olmaz. O yüzden farklı bir oyun modu. Savaş topuna gireceğim. Ya da soygun gireceğim arkadaşlar. Soygun zaten Edgar iyi oluyor. Yeni kostümde deneriz. Evet, maça başladık arkadaşlar. Hem aksesuarımızı da kullanalım. Ultimiz de olsun. Kasaya atlayacağız. Şöyle hızlıca şuraya gidelim. Şöyle hızlıca atlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu arada vuruşları gerçekten iyi. Böyle garip bir vuruş var. Vurabilirsem vuramıyorum ki bu şeyde. Şey sıkıntılı ya. Şöyle hızlıca. Şey de vuramayız ki. Dur, Jackie'ye vurabiliriz belki. Şöyle sadece birine vurmak istiyorum. Ölsem de olur. Şöyle hızlıca. Vurdum arkadaşlar, güzelmiş zaten kostüm. Şöyle Sprout'u öldürelim. Öldük ya. Neyse, bayağı hasar verdik zaten. Şöyle hızlıca onu da aldık. Buraya da atıyorum. Şöyle öleceğim ama galiba kırdık. Hayır ya, son vuruş. Neyse arkadaşlar, hızlıca son vuruş için gidiyorum. Arkadaşlar şu an atlarsam bile yetiyor bence. Evet arkadaşlar, kırdık. Çok iyi maçtı. Çok hızlıca yaptık. Şöyle 8 kupa daha aldık ve kostümü denedik. Diğer Edgar kostümlerini denemeyeceğim çünkü hepsi aynı zaten. Sadece renkleri farklı. Ve ACM Edgar'ı da yaptık arkadaşlar. Tam yetiyor bu aralar. Şöyle Ender. Gizemli galiba bunun adı, bilmiyorum. Ona çevireceğim. 5'e çevireceğim. Şimdi arkadaşlar hızlıca çok ucuz bir elmas fiyatına kostüm olacağız arkadaşlar. Hızlıca şöyle gidelim. Şöyle yapalım. Şimdi 28 elması alabiliyoruz arkadaşlar. 28 elması alacağız. Ama hangi kostüm alacağım bilmiyorum. Yani hem oynadığım hem de güzel bir kostüm.
Yani bakıyorum, bir de kostüm olmayan bir karakter olması lazım. Yani normalde Kutsal Böcek Squeak'i alırdım ama Squeak'le oynamıyorum. Gerçekten çok güzel kostüm. Bence dansöz Shelly'yi alayım, zaten çok güzel kostümlerden. Hem Shelly ile benim kostümüm yok güzel. Bakıyorum. Shelly'li maxlarsam oynanır. Şöyle arkadaşlar güzel kostümüm yok, evet yani Squad Buster isterim. Ya tek kullandığım PSG Shelly. O da güzel değil zaten. O yüzden hızlıca dansöz Shelly'yi almak istiyorum. 28 alması sadece. Güzel mi? Bir destansı kostüm alıyorum. Şöyle arkadaşlar ve dansöz Shelly'miz de geldi. Hızlıca onu da deneyelim. Ayrıca oyuncu simgesi ve rozeti de geldi arkadaşlar. Şöyle hızlıca emojisini takalım. Şuraya da bundan koyalım. Bunu. Şimdi hızlıca deneyelim arkadaşlar. Bunu tek hesaplaşmada deneyeceğim. Shelly ile de o kadar iyi değilim de yani maxlarsam iyi olabilirim. Şu anda max olmadığı için ve hiçbir şeyim olmadığı için iyi değil. Sadece 6 seviye yani. Şöyle hızlıca emojisini de deneyeceğim. Şu yükü alalım. Şu açıkçası vuruşları gerçekten çok iyi. Şöyle göstereyim arkadaşlar daha açık bir alana size. Şöyle elmas atıyor galiba. Gerçekten çok iyi. Emojisi de şöyle. Bu da bayağı iyi. Şöyle şehit geliyor. Şey duvar arkasından vurduğu için öldürebilir. Dediğim gibi arkadaşlar yarın sabah da video çekeceğim. Belki bu videoyu attığımda yarın olmayabilir arkadaşlar ama bu videoyu çekerken daha Ali gelmedi. Söyleyeyim arkadaşlar, 2 Temmuz şu an bu videoyu çekerken. Şöyle. Ama bana göre şu an yarın Ali diye karakter geliyor. Sizce arkadaşlar bu karakter Türk mü? Çünkü adı Ali yani. Ultim de olsa vuracağım. Ama ultim de yok. Eş bizi öldürebilir ama kazandık zaten. Çok oynayamadım, özür dilerim arkadaşlar ama yani dediğim gibi karakter gerçekten çok güçlü şu an benim için. 6 seviye sadece. Yani yapabileceğim benim için bir şey yoktu. Tamam arkadaşlar, hesaplaşmaya kalabildik yani hiçbir şey yapmadım. Bu da bir başarı bence. Şöyle sonra ultim de olur. Evet arkadaşlar şöyle alabilecek miyiz? Tüh ya. Çok iyi oynadım. Hatta 3000 canı bile olmuştu ama öldüremedik. Neyse 8 kupa daha ve 100 kupa daha. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu nasıl ödül arkadaşlar? 25.100 bin kupa oldum ve 25 kredi veriyor sadece. Yani 25 kredi hiçbir şey yapamazsınız ya. Bu arada arkadaşlar şu an KZ'yi açamıyorum ama açmayacağım. Çünkü bayağı elmas lazım. Yani olsaydı daha fazla kredim alırdım.
Kaze'yi Ali yerine ama Ali'yi alacağım çünkü yani karakter karakterdir. Kaze tabii ki daha iyi. Ultra efsanevi. Ama gerçekten Ali de iyidir. Ali de denedim, çok güzel karakter. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda video var. Bu videoyu beğendiyseniz de bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.